Kur'an, milyarlarca insan için hayatın temel taşı. Ama aynı zamanda dili, tarihi ve içindeki bilimsel iddialarla yüzyıllardır süren hararetli tartışmaların da tam merkezinde. Peki bu eleştirilerin aslı astarı ne? İşte bu sunumda Kur'an'a yöneltilen bu yaygın eleştirilere cevap verme iddiasındaki bir eseri masaya yatırıyoruz. Bakın, amacımız taraf tutmak falan değil. Sadece bu eleştirilere karşı hangi argümanlar sunuluyor sorusunun cevabını objektif bir şekilde anlamaya çalışacağız. Hazırsanız dalalım o zaman. İşte yol haritamız. Önce metnin diline bakacağız, sonra bilim, tarih, toplumsal meseleler derken adım adım bütün iddiaları ve onlara verilen cevapları inceleyeceğiz. İlk durağımız metnin kendisi, yani Kur'an'ın dili. Gerçekten de içinde iddia edildiği gibi dil bilgisi hataları ya da çelişkiler var mı? Hadi en bilinen iddialardan biriyle başlayalım. Belki de en sık duyduğunuz eleştirilerden biri bu. Kur'an, güneşin çamurlu bir pınarda battığını mı söylüyor? Bu nasıl olabilir? İşte bu iddia, Kehf suresindeki bir ifadenin kelimesi kelimesine, yani dümdüz okunmasından kaynaklanıyor. İşte burada işin rengi değişiyor. Çünkü savunma tamamen Arapça orijinal metindeki bir kelime oyununa, daha doğrusu bir nüansa dayanıyor. Argüman şu, ayette geçen kelimeler güneşin fiziksel olarak bir pınara battığını söylemiyor, aksine oradaki bir kişinin gözünden gün batımının nasıl göründüğünü anlatıyor. Yani olay tamamen bir perspektif meselesi, fiziksel bir gerçeklik değil. Peki devam edelim. Başka bir metinsel bulmaca. Hazreti Musa'nın meşhur asası. Bazen bir yılan olduğu söyleniyor, bazen de bir ejderha. E hangisi doğru? Burada bir çelişki yok mu? Kaynağın açıklamasına göre ortada bir çelişki değil, iki farklı olay var. Yani diyor ki asa, Firavun'un ve halkının önünde o büyük meydan okumada heybetli bir ejderhaya dönüşüyor. Ama daha önce Hazreti Musa'ya özel, daha samimi bir anda ise bir yılan olarak beliriyor. Kısacası bağlam neyse mucize de ona göre şekilleniyor. Dil meselelerini bir kenara bırakalım ve çok daha büyük bir alana, bilime geçelim. Kur'an'daki ifadeler bugünün modern bilimiyle ne kadar uyumlu yoksa taban tabana zıt mı? Konuya savunucuların bilimsel bir öngörü olarak en sık kullandığı ayetlerden biriyle girelim. Diyor ki, göklerle yer bitişik bir bütün idi, biz onları ayırdık. Bu size de bir şeyler çağrıştırıyor mu? Mesela Big Bang teorisi gibi. Kaynak metin bu tür ifadelerin sadece şiirsel anlatımlar olmadığını söylüyor. Mesela evrenin sürekli genişlediği fikri veya zamanın göreceli olduğu, yani zaman genişlemesi kavramı ya da dağların yer kabuğunu dengeleyen dev kazıklar olduğu gibi fikirlerin modern fizik ve jeolojiyle şaşırtıcı paralellikler taşıdığı savunuluyor.
Şimdi de metnin içinden çıkıp tarihin sayfalarına uzanıyoruz. Kur'an'da adı geçen kişiler, olaylar, bunlar tarihsel gerçeklerle ne kadar örtüşüyor? Özellikle de çok tartışılan bir isim var, ona odaklanalım.
Evet, sorun şu. Kitab-ı Mukaddes'te adı geçen Haman, Hazreti Musa'dan bin küsür yıl sonra Pers diyarında yaşamış biri. Peki o zaman Kur'an'daki Haman nasıl olur da Firavun'un Mısır'ında, onun veziri olarak karşımıza çıkar? Bu bir zamanlama hatası değil mi? İşte sunulan karşı argüman tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, durun bir dakika, bu ikisi aynı kişi değil. Kur'an'ın bahsettiği Haman, Hazreti Musa döneminde Mısır'da yaşamış bir firavun veziri. Kitab-ı Mukaddes'teki Hamansa bambaşka bir zamanda, bambaşka bir coğrafyada, Pers sarayında yaşamış bir danışman. Yani sadece bir isim benzerliği söz konusu. Ve bu argümanı desteklemek için ortaya çok ilginç bir kanıt konuluyor. Deniliyor ki Haman ismi Rosetta taşı çözüldükten sonra eski Mısır hiyerogliflerinde bulundu. Yani bu ismin Kitab-ı Mukaddes'ten tamamen bağımsız olarak Antik Mısır'da gerçekten de kullanıldığına dair arkeolojik bir kanıt var. Geldik en çetrefilli, en çok tartışılan konulardan birine. Kur'an'ın cinsiyet rolleri, aile yapısı ve genel olarak toplumsal düzen hakkındaki öğretileri. İncelenen kaynak, İslami aile modelini anlatmadan önce modern toplumdaki ilişkilere dair bir tablo çiziyor. Bunu da argümanına bir zemin oluşturmak için medyadaki çarpıcı haber başlıkları üzerinden yapıyor. Yazar bu gibi örneklerle geleneksel aile kurumunun sarsıldığı, ilişkilerin farklı bir yöne evrildiği bir toplum portresi sunuyor. Bu tablo, birazdan göreceğimiz İslami model için bir zıtlık, bir karşılaştırma noktası oluşturacak. İşte bu ve benzeri manşetler, yazarın sunacağı çözümü bir nevi toplumsal bir krize çare olarak konumlandırmasına yardımcı oluyor. Peki bu resmedilen tabloya karşı sunulan alternatif ne? Kaynağın kaos olarak nitelediği bu duruma cevabı İslami aile modeli. Bu modelin temelinde şu fikir yatıyor. Kadın ve erkek eşit değil, bir elmanın iki yarısı gibi birbirini tamamlayan varlıklardır. Erkeğin temel görevi ailenin dış dünyadaki güvenliği ve geçimiyken, kadının temel görevi evin içindeki düzen ve çocukların yetiştirilmesidir. Yani roller farklı ama birbirini tamamlıyor.
Ve geldik son bölüme. Belki de en temel eleştiri bu. Kur'an gerçekten özgün bir vahiy mi? Yoksa kendinden önceki dinlerden, efsanelerden alınmış hikayelerin bir derlemesi mi?
Soru çok net. Kur'an, Tevrat'ın, İncil'in, hatta Gılgamış gibi çok daha eski Sümer metinlerinin bir kopyası mı? Bu iddia, metnin kökenine dair en büyük meydan okumalardan biri. Kaynak metinse bu iddiaya birkaç farklı koldan cevap veriyor. Savunma aslında üç temel direğe dayanıyor. Birincisi, Sümer metinlerinin o dönemde bilinmediği, çivi yazısının on dokuzuncu yüzyıla kadar çözülemediği gerçeği. İkincisi, Kitab-ı Mukaddes ile olan benzerlikler, bunlar kopya değil, Nuh gibi ortak peygamberler aracılığıyla gelen tek bir ilahi kaynağın farklı yansımaları olarak açıklanıyor. Ve son olarak, eğer Hazreti Muhammed bunları birilerinden öğrenseydi, Mekke'deki düşmanlarının bunu dillerine dolayıp onu yalancılıkla suçlaması gerekmez miydi? Oysa böyle bir suçlamanın hiç yapılmadığı belirtiliyor.
Yani tüm bu tartışmaları bir araya getirdiğimizde kaynak metnin vardığı sonuç aslında tek bir kapıya çıkıyor. Her şey bakış açısıyla ilgili. Bir tarafın hata ya da çalıntı olarak gördüğü bir şeyi diğer taraf dilsel bir incelik ya da ilahi mesajın devamlılığı olarak yorumlayabiliyor.
Ve bu durum bizi sadece Kur'an için değil, tüm antik metinler için geçerli o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Okuduğumuz bir metinde saf bilgin nerede biter, bizim kendi yorumumuz, kendi anlama çabamız nerede başlar? Bu sorunun cevabı belki de her okuyucu için farklıdır. Düşünmeye ve araştırmaya devam etmek en iyisi.